Tesla'nınki de yine bu, eee, özellikle, eee, şu andaki bu, eee, ticaret savaşları, Amerika'nın, eee, ticaret savaşları ve vergileri yüzünden, eee, Tesla bir kayıp yaşıyor. E, ayrıca, eee, bir yandan, eee, Avrupa'da da çok, eee, satışları azalmaya başladı bakıldığı zaman. Eee, bir güven, eee, kaybı yaşıyor Elon Musk.
Bu Elon Musk'tan dolayı ııı, satışlar şey oldu. Bayağı tepki yapıyorlar, yani gösteriyor demokratlar. Hatta almışlar e, araçların arkasına işte ya Elon Musk başkan yardımcısı seçilmeden önce almıştım falan diye yazıyorlar. Vaz, vaz da geçemiyorlar. <laughs> Şey de yapıyorlar. Biraz onun da etkisi var yani piyasanın dışında anladığım kadarıyla. Bu
Evet, öyle ki Ocak iki bin yirmi beşten beri yüzde kırk beş, yani neredeyse geçtiğimiz seneye göre, bir sene önceki satışlara göre Avrupa'da yarı yarıya düşmüş satışları. Almanya'da, Fransa'da da öyle ve dediğiniz gibi özellikle Elon Musk'ın bu imajı ve tüketicideki, eee, algısı sebebiyle de, eee, özellikle insanlar Tesla'dan da biraz uzaklaşmaya başlıyorlar.